Herkese merhaba arkadaşlar, ben Cem Kaan. Bugün sizlere Avrupa Şampiyonası'nı oynadım. Güzel bir maçı göstermek istiyorum. Rakibim Büyük Usta, yani GM Peçat Jergus, 2520 elosu var. Benim ise, ben de uluslararası ustayım, 2470 elom var. Siyahlarda ben oynuyorum ve Slovakya takımına karşı oynuyorduk ve bakalım bu maçımız nasıl geçmiş. Beyazlar D4 ile başlıyor. Siyahlarda at F6 geliyorum. C4'e E6. Şimdi burada beyazlar at C3 ve şimdi burada fil B4. Amacımız arkadaşlar rakibe E4 sürdürmemek. Çünkü E4 sürdüğü takdirde açmazdan yararlanıp burada piyonu alabiliyoruz. Şimdi burada beyazlar at F3 oynuyor. B6, filimi de buradan geliştireceğim. E3, fil B7. Şimdi burada fil D3. Burada kısa rok atıyorum. Rok ve şimdi burada fil çarpı C3 aldım. Arkadaşlar bu hamlenin amacı filmi verip buradaki filmi piyonlarımı da D6'dan sonra E5 at D7 şeklinde siyahlara dizmek. Çünkü niye? Film beyazlı olduğu için piyonları siyaha dizersem filimin hareket etme şansı daha fazla olur. Yani daha fazla kareye gidebilir. Şu an siyahlara koyacağız piyonları. E5 öyle de yapıyoruz. Atı oradan çektiği için E4'ten şimdi E4'ten sonra at C6. Bu hamlenin amacı tempoyla piyon istiyor. Almak istiyorum şu an. O yüzden rakip korumak zorunda ya da sürmek zorunda. İki şansı var. İki seçeneği var daha doğrusu. Burada rakibin fil B2 gelip korumayı tercih etti. Eğer sürseydi de D5 şeklinde burada at E7 veya at A5 iki tane seçeneğim vardı. Şimdi burada beyazlar fil B2 oynuyor. Fil B2'den sonra kale E8. Yine burada bir tehdidim var arkadaşlar. Siyah burada mesela basit boş bir hamle yapamaz. H3 sürse mesela burada vuruyorum ve devamında CD4'ten sonra at B4 geliyorum. Ver fili ve devamında filimin şöyle göstereyim önü açıldı ve burada bir piyon kazanıyorum. O yüzden burada tehdidimiz bu aslında, kale 8'deki tehdit bu şekilde şöyle göstereyim. Şimdi o yüzden beyazlar A3 sürüyor ki at B4 gelemeyeyim. Burada artık düşündüm ki atımı daha iyi bir yere konumlandırmam gerekiyor. Daha bir yerde ve bu karenin G6 olduğunu düşündüm. Belki ileride at F4 gibi hamleler mevcut diye. Şimdi burada kale 1. Bu arada beyazlar hiçbir şekilde bu piyonu vuramıyor arkadaşlar. Vurduğu takdirde alıyoruz ve gördüğünüz gibi piyonları çok kötü kalıyor. O yüzden beklemek zorunda beyazlar, hem de şu an tempoyla fili de istemiş olduk. O yüzden burada beyazlar hiçbir şekilde bu piyonu vurmuyorlar genellikle arkadaşlar. Kaleye 1, kaleye 1'den sonra atımı dediğim kareye geldim. At G6'dan sonra beyazlar fil C2 oynadı. Burada vezir G7, hani duruma göre vezir G4 oynamak için ama birazcık tuhaf bir hamleydi açıkçası. F3 oynandı. Şimdi burada at H5. Burada fikrim atı F4'e gelmek. Çünkü vezir burayı tutuyordu. Şimdi at H5 oynayamıyorduk ama rakip F3 oynadıktan sonra burada oynayabiliyorum.
Şimdi burada beyazlar at F1 oynuyor. Vezir D8 ve kararımı değiştirdim. Çünkü artık fikrim veziri buraya gelmek ve atı buraya gelmek, bu şekilde oynamak. O yüzden tekrar veziri bu çaprazda daha yararlı bulduğum için vezir D8 oynadım geri eski yerine. Şimdi A4 rakibim A5 sürmek istiyor. Ben A5 sürüyorum o yüzden ve burada rakibim tahmin ettiğim bir hamleyi yaptı ve bir hata yaptı arkadaşlar. C5 sürdü. Şimdi burada rakibim gördüğünüz gibi duble piyonunu vermek istiyor ve biz bunu vurduğumuz takdirde bu oluşan pozisyonda o kadar iyi değil. Çünkü piyon yapımız bizim yine tuhaf kalmış oldu. Bir piyon önde olmamıza rağmen rakip çok basit bir şekilde ileride bu piyonlara basabilir. Ama burada arkadaşlar çok güzel bir plan buldum ve D çarpı C5 aldım. D çarpı C5'e D çarpı C5 ve burada oyunun kırılma anlarından bir tanesi. Sizce burada en iyi hamle ne? Yine videoyu durdurup bulmaya çalışabilirsiniz. Ve burada arkadaşlar atağı başlatıyoruz artık. Ve vezir G5 geldim. Şimdi tehdidim at F4 gelip G2'den mat istemek ve aynı zamanda at F4 gelip at H3 şah çekip şah H1'den sonra at F2 şah çekip devamında vezir kazanmak. Hem şah çekip hem vezir istemek. O yüzden rakibim burada fil C1 oynadı bir tane. At F4 geldik, hala mat istiyoruz. Fille atı vurdu rakibim. At da aldım. Hala mat istiyorum. Diğer at geldi. Ve şimdi rakibim o yüzden G3 oynadı. Şimdi şu an dikkat edersek bu atı istemiyor. O yüzden açmazdan dolayı atımı kaçmak zorunda değilim. İlk önce kaleyle rakibim vezirine saldırıyorum. Gördüğünüz gibi ve burada tek hamlesi vardı. Beyazların oyunu hala dirençli bir şekilde oynayabilmesi için sizce bu hamle neydi? Yine videoyu durdurup bulmaya çalışabilirsiniz arkadaşlar. Ve rakibim burada yanlış oynadı. Vezir B1 oynadı. Peki burada doğru hamle neydi? Vezir C1 oynamasıydı. Bu çapraz çok önemli çünkü şimdiki tehdidi rakibimizin şah H1 oynayıp oyunu bir nebze de olsa kurtarmak. Burada fil A6 oynayacaktım. Fil A6'dan sonra rakibim şah H1 oynayacaktı. At istiyor ve burada güzel bir hamle var arkadaşlar. Vezir H5. Vezir H5'ten sonra G çarpı F4, vezir çarpı F3, şah G1, vezir G4 şah, şah H1 ve şimdi burada güzel bir hamle var arkadaşlar. Fil E2 geliyorum. Fil F3 mat istiyorum. Kale çarpı E2 almak zorunda o yüzden. Vezir çarpı E2 ve burada siyahlar birazcık daha iyi kalmış olurdu arkadaşlar. Ama burada rakibim dediğim gibi vezir B1 oynuyor ve yine burada videoyu durdurup doğru hamleyi tahmin etmeye çalışabilirsiniz arkadaşlar. Ve buradaki kilit hamle fil A6. Son taşımızı da oyuna sokuyoruz ve burada şimdi tehditlerimiz fil çarpı F1 alıp devamında kaleyi aşağı inmek. Rakibin piyonu vurdu. Burada fille atı alıp da kazanabilirdim ama ben Hızlı oyun olduğu için burada 2 dakikam vardı. Rakibimin 20 saniyesi gibi. Burada çok risk almak istemedim ve basit bir şekilde piyonu ben de kırdım. Çünkü hesapladım ki bunu alamıyor. Aldığı takdirde atı alıyorum. Ve rakibim süre azlığında burada bu hamleyi yaptı. Başka da yani pozisyon yine çok kötü çünkü çok ciddi bir atağım var. Şimdi burada fil çarpı F1. Fil F1'den sonra kale F1. Kale F1'e kaleyi aşağı indik ve artık burada bir sürü mat tehditlerimiz bulunmakta arkadaşlar ve aynı zamanda da fili de istiyoruz. Rakibim burada fili kaçtı ve burada birçok kazanç yolu var arkadaşlar. İşte kale G2 vezir H5'inden tutun benim oynadığım hamleye kadar ve ben burada at E2 şah çektim. Şimdi bu hamlenin amacı ne? Eğer şah F2 giderseniz at çarpı G3 şah çekiyorum ve şah E1 gittiğiniz takdirde açarak şah. Bu arada kale E2 şah çekiyorum. Şah D1 tek hamle ve vezir D2 mat oluyor bu pozisyonda arkadaşlar. O yüzden bu hamle mevcut değil. Şah G2, şah H1 göstereyim ilk. Şah H1 giderseniz at çarpı G3 alıyorum. At çarpı G3'e vezir H5 şah, şah G1 vezir H2 mat oluyor. Burada o yüzden şahı H1'e de gidemiyorsunuz. Hatta şöyle şunu da göstereyim. Şah G1'i buraya giderse yine at E4 şah H1 ve vezir G2 bu sefer buradan mat oluyor. Her türlü mat oluyor <laughs> yani kısaca beyazın kaçışı yok. Ve şah G2 oynarsanız da yine at G3 alıyorum. Yine açarak şah, kale F2, at çarpı E4'ten sonra şah F1, kale F2'den sonra vezir F2 ve at F2, şah F2'den sonra burada kaleye kale, beyazlar bir vezir, siyahlar bir vezir önde kalmış olurdu. Ve burada at E2 oynadıktan sonra rakibim birazcık düşündükten sonra oyunu terk etti arkadaşlar. Umarım maç hoşunuza gitmiştir diyorum. Büyük ustayı güzel bir şekilde mat etmeyi başardık burada 27 hamlede ve maç bu şekildeydi arkadaşlar. Peki takım olarak ne yaptık? Takım olarak Slovakya'yı 2.5-1.5 yendik. Açıklama kısmına da detayları koyacağım. Ama takım olarak 5. olduk. İlk iki çıkıyordu. Ama olsun, güzel oynadık. Yani rakiplerimiz zaten kuvvetliydi bizden. Ve bizim için güzel bir tecrübe oldu. Umarım maç hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Hoşunuza gittiyse like atarak ve kanalımızda da yeniyseniz abone olarak destek olabilirsiniz. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.